Baba, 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 baba.
Enişte, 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 enişte.
Evet. Ben geldim. Merhaba.
Merhaba.
Sizinle bugün çok güzel bir oyun oynayacağız. Para bulma oyunu. Tamam mı kızlar? Şimdi isminiz?
Elif Rana.
Elif Rana. Sizinki?
Sudan.
Tamam. Şimdi hanımlar, ilk önce Elif'le başlıyoruz, tamam mı? Elif, al sen parayı. Aldın mı? Ben arkamı dönüyorum, tamam mı? Bak, kesinlikle sana bakmayacağım ben. Bak, önüme doğru bakıyorum, tamam mı? Herhangi bir tanesine parayı koy eline.
Koydum.
Tamam, ben görmüyorum şu anda. Öne doğru uzat.
Uzattım.
Uzattın mı?
Hı hı.
Tamam. Öne doğru uzattıktan sonra bir tanesini yukarıya kaldır.
Kaldırdım.
Tamam. O para yukarı kaldırdığın elin para olan elin değil mi?
Hı hı.
Tamam. Onu yukarı kaldırdıktan sonra. Şimdi ben senden onu indirmeni isteyeceğim aşağı. Ve paranın hangi elinde olduğunu bulacağım, tamam mı?
Tamam.
İndir elini aşağı.
İndirdim.
Tamam. Ben şimdi paranın hangi elinde olduğunu tahmin edeceğim, tamam mı? %100 olarak bu elinde. Tamam. Ben buldum.
Wow.
Bravo. Şimdi sıra sende yapacağız, tamam mı? Sen de. Ben arkamı döndüm. Herhangi bir tanesine ben bilmiyorum, tamam mı? Parayı koy. Koydun mu?
Hı hı.
Aşağıda dursun elin. Bu şekilde. Şimdi para olan elini yukarı doğru kaldır. Kaldırdın mı?
Evet.
Para olan elin yukarıda duracak, tamam mı?
Tamam.
Tamam. Ben döndükten sonra o paranın hangi elinde olduğunu ben bileceğim. Şimdi indir elini aşağı. İndirdin mi? Şimdi o para hangisinde olduğunu ben bulacağım, tamam mı? Bu elinde. Bu kadar.